Merhaba arkadaşlar, Eltilerin Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle şalgamlı kuskus yapacağız. 1 litre şalgamımızı derin bir tencereye alıyoruz. Ben acısız tercih ettim. Sizler nasıl isterseniz öyle tercih edebilirsiniz. Derin bir tencereye aldığım şalgamı altını açıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan şalgamın üzerine bir paket kuskus ilave ediyoruz. Bir kaşık yardımıyla biraz karıştırıyoruz. Sonra kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağız. Kaynadı şalgamlı kuskusumuz. Bunu makarna gibi süzeceğim. Süzdükten sonra derin bir kaba alacağım. Derin bir kaba aldım şalgamı. Üzerine göz kararı zeytinyağı gezdiriyorum. Daha önceden ayıkladığım dereotu ve maydanozum var. Biraz taze soğan, mısır ve küp küp doğranmış turşularım var. Sırayla hepsini ilave edeceğim. Maydanozumu ve dereotumu ekledim. Biraz karıştırıyoruz. Daha sonra taze soğanlarımı ekledim. Mısırımı ekliyorum. Turşumu da ilave ettikten sonra biraz daha karıştırıyoruz. İyice karıştırdım malzemelerimi. Şimdi bunu derin bir servis kabına alacağım. Karıştırdığım bütün malzemeleri servis kabına alıyorum.
Son olarak biraz tuz ilave ediyoruz. Ben bir adet limon sıktım. Siz isteğinize göre daha fazla ilave edebilirsiniz. Burada da biraz karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Kuskus salatam hazır. Özel günlerinizde mutlaka deneyebilirsiniz. Rengiyle, tadıyla harika bir lezzet. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.